Hayır. Hayır. Gelenler var. Ya.
Boran'da iz var mıdır?
Yoktur beyim, yoktur.
Evlatlar, evlatlar. Nasıl ki Osman'ım Konya'daki Ceberrut'a teslim olmamıştır. Biz de miskinliğe teslim olmayacağız. Osman'ımı kurtarmak için ne gerekirse yapacağım. He? Osman'ım.
Rabbim sana şükürler olsun.
Osman'ım. Oy Rabbim sana şükürler olsun. Şükürler olsun.
Elhamdülillah.
Maşallah beyime.
Ey maşallah. İyi misiniz? Ha? İyi misiniz? Ha?
Beyim, beyim. Bilirdim sana hiçbir şey demeyeceklerini bilirdim.
Ah Onur'u.
Bamsı Bey.
İyisin ya.
Sayende Bamsı Bey. Sayende.
Osman'ım.
Abdurrahman Gazi.
Osman'ım. Osman'ım.
Abdurrahman Gazi. Obada ahval nicedir?
Konya'ya haber salan Dündar Bey'miş.
Emmim ruhunu Moğol köpeğine satmış. Aklı sıra benim canımı kurtarmak için Geyhatu'yla işbirliği eder.
Demek ki Konya'ya giden haber senin canın için değilmiş bey.
Balgayla Geyhatu'nun arasını açmayı hesap etmiş. Aklınca.
Miskinlikle, hesapla, yalanla gaza olmaz. İşte düşman, işte meydan. Emmim Bizans suyunu çok içmiştir. Alp gibi gaza edemezsen, Eren gibi kenara çekilmeyi bileceksin. Düşüncelisin Bamsı Bey'im. Hayır olsun.
Osman'ım, Samsa bir Moğol komutanıyla iki nökerini kesmiş. Onu düşünürüm.
O vakit Balgay Samsa Bey'e tasallut edecektir.
Samsa Bey obasını boşaltmış bey. Kendine bağlı alpleriyle dağlara çekilmiş.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Sofya. Samsa Bey'in Şahin Tepesi'nde olduğunu bilir Osman Bey.
Sofya Balgay'ı kışkırtacaktır.
Samsa Bey tehlikede. Tez varıp kurtarmamız icap eder. Onlara öyle hakikatli bir tuzak kuracağız ki bir taşla iki kuş vuracağız. Hem Balgay hem Sofya.
Beyim, Sofya büyük ilanıdır. Boyuna gelir mi? Şimdi teyakkuzdadır.
Sıddık, Salvador olup Şeyh Edebalı'nın yerini söyleyecek. Bu yeme dayanamaz.